Evet, günümüzde yaygın kullanılan iletişim araçlarına geldik. Bunlardan birincisi e-posta. Ee, çocuklar bu internet ilk yaygınlaştığı zamanlarda e, böyle chatleşme, mesajlaşma programları olmadığı için en çok e-postayla haberleşiliyordu. Yani birbirinize e-posta atarak bir e-mail adreslerimize böyle haberleşiliyordu. Ancak daha sonra tabii mesajlaşma yazılımları çıktığı için e, daha pratik olduğu için bunlar biraz daha geri planda kaldı e-posta. Yani e-posta çocuklar günümüzde e, ne için gerekiyor? Mesela bir yere üye olmak isterseniz sizin e-postanızı istiyor mutlaka. Diyelim bir sosyal medyaya, bir herhangi bir siteye üye olmak isterseniz e, ne diyor? Önce işte kullanıcı adınızı soruyor. Yani ne istediğinizi veya ondan sonra e-mailinizi girin diyor. E-postanız yani Türkçesi onu girin diyor. Burada gerekiyor. Ve diğer bir kullanım alanı ise artık böyle kurumsal iletişimde, yani çalışma hayatında iletişim kurmak için ya bir nevi resmi iletişim için e-posta gerekiyor. Yani diyelim bir firma bir başka bir firmaya bir konuda bilgi gönderiyor veya bilgi istiyor. E-posta ile iletişim kuruyor. Tabii e-postadan önce nasıl bir iletişim vardı bu? Genelde firmalar, büyük şirketler arasında fax diye bir şey vardı. Ee, bakın görsellerden. Bunu bilmiyorum göreniniz var mı içinde. Şöyle bir cihaz vardı. Ama şimdi bunlar artık e, fax cihazı. Yani bu işte kağıt gönderir alır. E, şimdi kullanımı çok azaldı. Bunun yerine işte şu anda e-posta kullanılıyor. Yani şu belgeyi göndermek yerine zaten bilgisayardan çıktı alındığı için yani bilgisayardan direkt e-postayla gönderiyor. Bir daha çıktı alıp bununla kopyasını göndermek iki kere bir işi iki kere yapmak gibi. Yani çıktısını alıyorsun, sonra bir de buradan gönderiyorsun. Onun için artık fax yerine çoğunlukla e, ne kullanılıyor? Mail kullanılıyor. E-posta kullanılıyor. Yani İngilizcesi e-mail, Türkçesi e-posta. E, elektronik posta internet üzerinde bilgisayarlar ve insanlar arasında bilgi alışverişini sağlayan en yaygın internet, kullanılan internet uygulamasıdır. Evet. Kullanım alanlarını söyledim. Günümüzde ne amaçla kullanılmış onu söyledim. Evet. E-posta hizmeti veren çocuklar birkaç site var. Mesela Gmail, Google'ın hizmeti bu. E, Google'ın mail hizmeti. Bu yani bunu tavsiye ederim. Çoğu yere de Gmail kolaylık yaratıyor. Yani Gmail mailinizin olması çoğu yerde yani istenen bir şey. Ee, mesela başka ne var? Yandex'in e-posta servisi var. Şurada bir yerde olacak. Giriş yap dedikten sonra geliyor sanırım çocuklar. Evet. Hesap oluştu. Bak Yandex Mail diyor. Başka Yahoo'nun var. Yahoo'nun mail hizmeti var. Şuradan mail'e bakın, şuradan giriyorum. Şuradan.
Buradan Yahoo mailinize girebiliyorsunuz. Başka ne var? Şunlar bir tane daha var, size göstereceğim. Yandex, Gmail, Yahoo. Şimdilik bu sanırım. Evet. Evet, yani bunun gibi birçok site var. Ben en büyüklerini gösterdim. Gmail. Kapatalım. Bunlar ne, e, çok çeşitli sitelerden alabilirsiniz e-postanızı. Forumlar, e, çocuklar, forumlar kullanıcıların fikir alışverişinde bulunduğu, çeşitli paylaşımlar yaptığı tartışma alanlarıdır. Yani bir konu üzerine herkesin fikrini söylendiği, e, bilgi alışverişinde bulunduğu tartışma alanıdır. Şimdi tartışma alanı deyince herkes e, bize yanlış bir algı var. Tartışma kavga değildir çocuklar. Bir konu üzerinde kişilerin farklı görüşlerini söylemesidir. Yani şimdi bu tartışma alanı deyince sanki böyle kavga edilen bir yer gibi e, düşünülmesin. Yani bir konu hakkında insanlar farklı fikirlerini orada söyleyebilir. Forumda bir konu hakkında başlık açılır ve kullanıcılar bu başlık altında mesajlarını, fikirlerini yazarlar. Forumlar sadece bir tartışma alanı değil, aynı zamanda yardımlaşma ve paylaşma siteleridir. Bir konu hakkında yardım almak için forumlarda başlık açabilir. Örneğin bilgisayarınızda oluşan bir sorunun nedenini forumdaki diğer kullanıcılara sorabilirsiniz. Bakın, oradaki diğer kullanıcılara e, yardım yardım isteyebilirsiniz. Bilgisayarınızda oluşan bir sorunun nasıl çözüleceğini, bununla ilgili fikirleri olup olmadığını sorabilirsiniz. Günümüzde birçok internet sitesi ziyaretçilerine birbirleriyle iletişim kurabileceği forum sayfaları sunmaktadır. Bakın, yani sitenin asıl amacı aslında forum değil ama kendine gelen ziyaretçilerinin birbiriyle iletişim kurması için e, forum bölümleri açmışlar. Donanım Haber, ShiftDelete, Chip Online gibi birçok teknoloji haber sitesinin kendine ait forumları vardır. Bunları birazdan bakacağız. Forumla açtığınız konuyu binlerce kişiyle işte konu üzerine konuşup tartışabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız olduğu bir konuda bilgili ve deneyimli kullanıcılara ulaşarak sorunu hızlı, hızlıca çözebilirsiniz. Forumda yer alan konuları okuyarak bilgi sahibi de olabilirsiniz. Yani illa şimdi forum sitelerine girmek için illa bir probleminiz olmasına gerek yok. Girersiniz, ilginizi çeken bir konuyla ilgili bilgi edinebilirsiniz. Şimdi bakalım forum sitelerine. Yani genel olarak çocuklar, forumlar kişilerin e, bilgi, e, sorularının cevaplandığı genel olarak, yani oradaki kullanıcıların, üye olan kişilerin başka üyelerin problemlerine çözüm aradığı, yani fikir alışverişinde bulunduğu yerlerdir. Yani illa bir probleminizde de olmasına gerek yok. Ne yaparsınız? Gidersiniz işte bir konu hakkında e, hobileriniz, yani ilginizi çeken bir konu hakkındaki başlıkları okursunuz ve o konuda bilgi sahibi olursunuz. Şimdi bakalım forum sitelerine. Mesela Chip nokta com nokta tr, bu bir Türkiye'nin en büyük bilişim dergilerinden birinin sitesi.
Bu teknolojiyle ilgili bakın e, birçok haber, bilgi var. Burada birçok konuyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Ancak bakın e, burada bir de forum bölümü var. Foruma girerek bu sitenin ziyaretçileriyle ziyaretçilerinin bulunduğu bu forumda onlarla fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Evet, internet biraz yavaş herhalde çocuklar. Biraz geç açılıyor ama normalde tıkladığınızda gelmesi lazım. Biraz bekleyelim. Evet, geldi bakın. Sayfa yavaş yavaş geliyor. Evet. Mesela ne başlıklar var burada? Mobil cihazlar, işte tablet, otomobil, konu dışı, sinema, müzik. Bakın bir sürü konuda içerik var burada. Buraya herkes işte problemini hangi kategorideyse problemini gidip oraya yazıyor. Oradaki diğer kullanıcılar cevap verebiliyor. Ancak dediğim gibi illa bir probleminizin olmasına gerek yok. Bilgi almak için de buradaki bir kategorilere girebilirsiniz. Evet. Bakın bir sürü konu var şurada. Bir ya internetle ilgili, yazılımlarla ilgili. Şimdi gideyim ben üst taraflarda ee, ne olsun? Windows on ile ilgili kategoriye gireyim bakalım. Evet. Windows on mesela Windows on masaüstü simgeleri var ama gözükmüyor demiş ee, bir kullanıcı. Ona cevap gelmiş. Bak. Ee, Windows onu dün yükselttim. Masaüstü uygulamaları birden kayboldu. Masaüstü gözükmüyor falan. Böyle bir soru yazmış. Şimdi hepsini okumayacağız. Buna işte cevap. Bakın cevap hemen gelmiş. Kardeşim merhaba. Çözüm çok basit. Sağ tıkla görünüm masaüstü öğelerini tık yap ve bu kadar kolay demiş. Evet, hemen cevap gelmiş bir kişiden. Ya bunu onlarca da cevap gelebilir. Yani çocuklar şu anda bizim konumuz buradaki sorular veya cevaplar değil. Bakın mantığı bu. İstediğiniz kategorileri e, kategoride girip bu kategorilerle ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz ve okuyabilirsiniz. Ancak şimdi üye olmadan okuyabiliyorsunuz. Ancak e, yazmak için, yani siz de bir cevap yazmak veya siz de bir kategoride soru sormak istiyorsanız şuradan Chip Online'a katıl demeniz lazım. Üye olmanız lazım. Bakın Chip Online'a katıl. Burada işte e-posta işte gerekiyor burada. Parolanızı, isminizi, nickname'inizi girip buradan üye olup sonra giriş yap deyip buradan giriş yap deyip üye olduktan sonra e, siz de yazıp istediğiniz konuları açıp veya cevap yazabilirsiniz ama okumak için üye olmaya gerek yok. Diğer bir siteye bakalım. Çift T L T net. Bu da Türkiye'nin bir teknoloji sitesi. En büyük teknoloji sitelerinden biri. Belki de en büyüğü diyebiliriz. Bakın. Burada da İşte bak on bir yaşındaki Kerem'den E B A ne demiş? E B A için uygulama tavsiyeleri falan. Burada bak bir sürü konuyla ilgili, teknoloji gündemiyle ilgili haberler, bilgiler var. Ee, burada da yine bakın yukarıda forum sitesi var, görüyor musunuz? Hemen forum diye bölüm açmışlar. Oraya tıklıyorum foruma. Şimdi siteler çocuklar kendilerine gelen ziyaretçilerin birbirleriyle iletişim kurmasını istiyor. Evet. Şeyi inceliyormuş. Acaba ben şey robot musun? <laughs> Onu inceliyor. Evet. Şimdi çocuklar bakın burada da akıllı telefonlar, ev, alışveriş siteleri, mobil dünya diyor, sosyal medya, spor, eğlence. Bakın her türlü konuda her türlü konuda bilgiler var. Mesela iPhone'a gireyim misal. İlk o en başta olduğu için girdim. Biraz sanırım çocuklar internet yavaş geç geliyor. Evet. Biri demiş ki iPhone on bir alınır mı? Yani bu kişiler değişik sorularda. İşte yedi bin altı yüz lira vermeli mi demiş. Öğrenci için fazla demiş. Bence doğru demiş. Yani işte burada cevaplar verir. Herkes kendi görüşü. Bu böyle kişiye göre değişecek bir cevap çocuklar bu. Teknik bir soru değil. Ee, daha şöyle teknik, e, teknik soruların olacağı bir bölüme girelim. Hep de telefon ağırlıklı. Mesela konsol, oyun konsoluna girelim bakalım. A yüz bire gelen oyun kolu alınır mı? Bakalım burada ne demişler. Geçen hafta Monster bilgisayar aldım. Aşağıda sistemim var falan filan. Ne diyor? A yüz bire Piranha oyun kolum geldi. Bazıları bu kol hakkında her oyunda çalışmıyor diyor falan diye bir soru sormuş. Burada da herkes cevabını yazmış. FIFA kesin oynarsın da Zula oynayamazsın gibi. İşte farklı tavsiyeler vermişler. Bu şekilde çocuklar. Bizim yani şu anda burada konumuz sorulara verilen cevaplar değil. Her kategoride sorular olduğunu bilin, bilin yani. Ee, burada da çocuklar yine işte okuyabiliyorsunuz ama e, cevap yazmak için veya siz de bir konu açmak istiyorsanız ne diyorsunuz? Bakın burada kayıt ol var. Kayıt ol. Görüyor musunuz? Oraya tıklıyorsunuz. Burada kullanıcı adı, işte e-posta parolanızı giriyorsunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yapla buradan girip istediğiniz konuyu yazabilirsiniz. E çocuklar sadece teknik teknoloji sitelerinin forumları yok. Bakın Forum Türkiye vardı sanırım. Evet.
Evet, Türkiye'nin sanal paylaşım platformu diyor. Burada da bakın. İşte gülmece, muhabbet, güzel yazılar, moda, güzellik, yemek, diyet, sağlık, hobilerimiz, işte yaşamdan yazılar falan bir sürü konuda şeyler var. Burada da yine buradan giriş yaparak konuyu açabilirsiniz veya sadece okuyabilirsiniz. Üye olmak istiyorsanız bunu bakın yukarıda en üstte üye ol diye bir seçenek yoksa muhtemelen en alttadır. Bakalım en altta ne? Evet, bakın burada kayıt olma seçeneği var. Oradan kayıt olabilirsiniz. Evet, bu da bu şekilde forum. Evet, forumlar çocuklar e, söylediğim gibi kişilerin bilgi alışverişinde bulunduğu bu tarz siteler. Gayet üç tane siteyi inceledik. Daha çok vardır veya ben ilk aklıma gelenleri inceledim. Sohbet programlarına gelince çocuklar, sohbet programları iki veya daha fazla kişinin aynı zaman içerisinde internet üzerinden birbiriyle yazışabildiği alanlardır. Sohbet bir yazılım aracılığıyla yapılabileceği gibi doğrudan internet üzerinden de yapılabilir. Yani bir uygulama veya bir bilgisayar programıyla yapılabileceği gibi direkt internet sitesi üzerinden de yapılabilir. Ee, günümüzde yazışmanın yanı sıra sesli ve görüntülü iletişim sağlayan sohbet yazılımları da vardır demiş ama artık hepsi zaten sesli ve görüntülü iletişim sağlıyor. En popülerleri Skype, Yahoo Messenger, Gtalk gibi yazılımlardır. Ee, eskiden Windows Live Messenger adıyla bilinen yazılım günümüzde Skype adını almıştır. Evet. Şimdi bakalım buna çocuklar. Mesajlaşma yazılımı. Mesela Skype duymuşsunuzdur. Yurt dışında genelde akrabaları olanlar bunu çok kullanır. Skype bu telefonlarda uygulaması var veya e, bilgisayarınıza programını indirebilirsiniz. Skype indirin diyor bakın. Bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İşte e, oradan Skype üzerinden görüşebilirsiniz. E, bakın şurada diyordu. Skype internet üzerinden iletişim ve telefon görüşmesinin yapılmasını sağlayan yazılımdır. Veya çocuklar bu Facebook'un Messenger uygulaması var ya. Onu da şu messenger nokta com sitesine girerek Facebook kullanıcı adı ve şifrenizle direkt buranın internet üzerinden haberleşebilirsiniz. Yani site üzerinden. Şurada Facebook Messenger'ına buradan bağlanabilirsiniz. Veya bizim WhatsApp web'imiz var değil mi? WhatsApp telefon tabi yanınızda olup telefonunuzu tanımlayacaksınız. Buraya WhatsApp web'e girdiğinizde e, ne oluyor? WhatsApp'ı da buradan girebiliyorsunuz. WhatsApp web'ten ama önce bir işte telefondan barkod çıkıyor, onu okutuyorsunuz falan. Farklı bir şey var, güvenlik doğrulaması var. Evet. Başka ne var? Şurada ne demiş? Gtalk. Evet, Gtalk çocuklar Y, ismi Hangout olarak değişti. Bakın. Bu da Amerika'da çok kullanılıyor. Ülkemizde çok yaygınlaşmadı ama bakın Google Talk. Google'un çıkardığı mesajlaşma ve telefon programı iki bin on beş itibariyle yerini Hang, Google Hangout'a bırakmıştır. Hangouts. Ee, bakalım.
Hangouts. Buradan da işte Google üyeliği olanlarla e, video görüşmesi, telefon görüşmesi yapabilirsin bak. Ve mesaj gönderebilirsin. Mesajlaşma, video, ses. Evet. Bak bu şekilde haberleşme kurabilirsin. Evet, en çok bilinen Skype, Gtalk, Google Talk. Yahoo, ha bir de Yahoo Messenger var. Türkiye'de çok kullanılmasa da çocuklar Yahoo Messenger uygulaması var. Bu da Yahoo'nun mesajlaşma yazılımı. Şimdi sayfası açılmadı. Şuradan bakalım. Yahoo firmasının çıkardığı sesli ve görüntülü sohbet imkanı bulunan çevrimiçi mesajlaşma yazılımıdır. Yani şu şekilde arayüz var. Giriş yapılıyor. İşte. Oradan yazışılıyor. Falan filan. Bu da Yahoo Messenger. Bakın Windows'ta, Android'de, iOS'ta hepsini kullanılıyormuş. Evet. Ne dedik? Skype, Yahoo Messenger, Gtalk, WhatsApp. Bunların hepsi mesajlaşma yazılımı. Evet, sohbet yazılımları ne yapmamızı sağlıyor? Sesli ve görüntülü konuşmamız, görüşmemizi sağlıyor. Gönderilen ileti, fotoğraf, video veya dosya karşıya o anda ulaşır diyor. Sohbet listeniz dışındaki kişiler sizi rahatsız edemez. Evet, ne yaparsınız çocuklar? WhatsApp'tan sizi bir rahatsız mı etti? Engellersiniz. Yani diyelim bir telefondan daha mesaj yazdı, yine engellersiniz. Kaç tane telefon numarası olabilir ki? Ama baktınız sürekli bu şekilde devam ediyor. Bir yetişkine haber vermek. Bizim geçen haftalarda gördüğümüz siber zorbalık konusunda işlemiştik. Evet. Mesajlaşma yazılımları, sohbet yazılımları bu şekilde. Sıra geldi sesli ve görüntülü konferansa. Şimdi çocuklar aslında şu uzaktan eğitim olmasaydı bunu biraz da anlatması zor oluyordu ama şu anda çok rahat anlayacaksınız. Birden fazla kişi aynı odadaymış gibi sesli ve görüntülü görüşme sağlayan yazılım ve internet sayfalarıdır. Genellikle uzaktan eğitim ve toplantılarda kullanılır. Bakın şu anda yaptığımız gibi hepimiz aynı odadaymış gibiyiz. E, sesli ve görüntülü olarak görüşebiliyoruz. Tabii düzen sağlamak için herkesin sesini açamıyoruz. Yoksa ortalık karışıyor. Şimdi bakalım. Mesela Zoom. Bakın Zoom merkezi Kaliforniya'da bulunan Amerika İletişim Teknoloji Şirketi'dir. Bulut tabanlı falan kullanılan bir programdır. İşte ne yapıyor? Uzaktan çalışmada, uzaktan eğitimde kullanılırmış. Şu anda biz Zoom'u kullanıyoruz. Buna benzer programlar var çocuklar. Mesela Adobe Connect. Bakın Adobe Connect'te uzaktan eğitim, web konferansı için falan kullanılan bir yazılım paketidir. Tabii bu her program kendini cazip kılmak için özellikleri var. Ee, Zoom'a şu görsellerden bakalım çocuklar. Ne oluyor? Şu şekilde.
İşte herkes şurada yanında katılımcıların listesi oluyor. İşte genelde e, toplantı başladığında herkesin e, sesi kapatılıyor. Çünkü böyle kalabalık bir ortamda sesler anlaşılmıyor. E, Zoom işte ücretsiz versiyonunda çocuklar kırk dakikalık ve yüz kişilik bir sınır var. Ama bunun ücretini ödendiğinde daha limitler artıyor. Evet, konferans da bu şekilde. Yani sohbetten farkı çok kişinin aynı anda bir odada olması ve masa, masa üstünün paylaşabilmesi gibi özellikleri oluyor konferans yazılımlarının. Uzaktan eğitimde ve toplantılarda çok kullanılıyor. Şu anda bizim kullandığımız uzaktan eğitim alanında kullanıyoruz. Evet, burada biliyor muydunuz? Mark Zuckerberg renk körü olduğu için Facebook'un rengi mavi olmuş diye bir bilgi vermiş. Bakalım. Evet, Facebook evet, şu şekilde geldi. Ağırlıklı olarak mavi olmasının sebebi oymuş. Bize öyle bir genel bilgi vermiş. Ama artık ağırlıklı mavi de değil. Yani o arayüzünü değiştirmişler. Ben bayağıdır Facebook'a girmediğim için. Logoları mavi ama arka planı griye çevirmişler. Facebook'un yok. Evet. Bu konuda bu kadar çocuklar.